Çalıştığım yemeği eğer ben akşam eve götürmüyorsam babam beni eve almıyor. Adana Atatürk Parkı'nda 3 yıl yatmışlığım var.
Babayla ilişkiler tabii.
Benim babam yok. Beni sadece zevk için dünyaya getiren bir adam. Çünkü bir çorap bile almamış ama ne baba, baba mı derler?
Çünkü sevgi görmediğiniz, ilgi görmediğiniz için mi?
Ya bir kere bile beni öpmemiş, ne sevgisi?
Sosyal medyada bir influencer gibi takılıyor.
Influencer ne? Ben yemin ediyorum bazı masalara hesap gönderirken utanıyorum. Ya bu kadar her şey pahalı olur mu ya? Bir de mesela görüyorum restoranlarda, otellerde bu akşamki misafirlerimiz. Ne misafir ya?
Müşteri.
Para aldın, herkes müşteridir. Bende müşteri haklıdır diye bir şey yok. Hep ben haklıyım.
Ha, bu güzelmiş bak.
Bak yaşlı geldiği zaman en güzel yere oturtuyorlar. Rezervasyonu var veya isim yazdığımız yere sorarsa o adama kızarım. Çünkü adam zaten kulağı duymuyor. Rezervasyon var mı diyor, anlamıyor. Rezervasyon var mı diyor. Sinirlenip gidiyor zaten.
En iyi yaptığınız kebap hangisi?
Adana kebap, başka kebap yok.
Patlıcanlı kebap var, fıstıklı kebap var, bir sürü şey var.
Ya fındıklı fıstıklı kebap yok. Şu an bizim lavabolara git bak. Erkeklere 2 tane, kadınlara 7 tane. Niye? Hiç bir erkek bir erkek kalk lavaboya gidelim derdi duydun mu? Bu dükkana 100 kişi geliyorsa %80'i kızlar hesap ödüyor ya. Nasıl zoruma gidiyor? Hay gelmesin abi, desin ki simit yiyelim, aşkom şurada burada yiyelim, gitmeyelim.
Aşkom ya.
Aşkım.
Bu lafı ya yanmaz.
Yanarım, yanarım.
<laughs>